Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Raft Survivor oynayacağız. Ben e, fıçıdaki, yani sandık diyoruz çoğunlukla buna. Sandıktaki eşyaları aldım. E, biraz balık tutalım. Galiba buradan eşya kazanacağız. Çünkü ben bunda deneme denemeler yapmıştım. O denemelerde hiç şey bulamamıştım. E, denemelerde hiçbir şey yapamamıştım. E, o denemelerde acaba salı mı kıracağız? Raft bu arada sal demek İngilizce. E, salı mı kıracağız? Ne yapacağız bilememiştim. Hmm, ama galiba böyle yapacağız. Ha, biraz yetenek lazım bunda. O, o yetenek de galiba bende yok. Neyse, bekleyelim. Kanala like at- ben balık tutarken kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Eğer böyle like atıp bildirimleri açarsanız ben çok mutlu olurum ve size böyle videolar daha fazla gelir derken bu benim ne işime yarayacak? Ekemiyorum mu ben bunu? Bu acayip mantıksız. Evet arkadaşlar, uzağa attım. Bu arada arkadaşlar, bu bir mod ama paralı maalesef. Bakın arkadaşlar, şöyle suyun altı var. Suyun altında boğulmuşlar var. Aha. Uzaydan uzaydan çektim bu arada ben bunu. Yüz yıl sonra. Oturacak bir yer yok mu? Akşam oldu hava. Yani şunları nasıl yapma? Aa, ben gemiyi kıracağım birazdan. Yoksa kafayı yiyeceğim ben. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.